Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere yapay zeka ile müzik veya şarkı nasıl oluşturabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak tarayıcımıza giriyoruz. Burada arkadaşlar tarayıcımıza girdikten sonra arama kısmına Suno yazıyorsunuz. Suno.com.tr'ye girmeniz gerekiyor. Şöyle düzelteyim. Suno.com'a giriyorsunuz. Suno.com'a girdikten sonra arkadaşlar buraya üye olmanız gerekiyor. Üye olmanız çok basit. Facebook'unuzla da giriş yapabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar giriş yaptıktan sonra siteye burada Create bölüm var. Create'e tıklıyorsunuz aşağıda arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada şarkıyı arkadaşlar oluşturabiliyorsunuz. Burada sizden açıklama istiyor. Örnek veriyorum, burada açıklamayı arkadaşlar Türk bayrağı ve sarı kırmızı, Türk bayrağı ve kırmızı beyaz kelimeleri içinde geçen bir şarkı oluştur diyorum. Dilerseniz siz bunu detaylandırabiliyorsunuz. Sayfalarca isterseniz yazabiliyorsunuz. Burada zaten 200 kelime sınırı vermiş. İsterseniz ücret verip bu uygulamayı satın alıp daha yüksek bir şekilde de yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bunu tamam diyorum ve Create'e bastığınızda arkadaşlar, şu anda oluşturmuyorum. Create'e bastığınızda arkadaşlar bunun hakkında hemen bir şarkı oluşturuyor ve gerçekten de güzel oluşturduğunu söyleyebilirim. Eğer ki dizeleri, yani şarkının sözlerinin tamamen sizin yazdığınız gibi olsun istiyorsanız bu custom'u açıyorum. Açtıktan sonra arkadaşlar buraya şarkının tüm sözlerini kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Sadece o sözlerden oluşan bir şarkı yapıyor. Bilginiz olsun. Aşağıda Create'e bastıktan sonra da arkadaşlar şarkıyı buradan oluşturabiliyorsunuz. Son derece çok basit. Ücretsiz sürümünde yaklaşık günde 5 tane hakkınız var. Paralı sürümde ise sınırsız bir şekilde arkadaşlar yapay zeka ile şarkı oluşturabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.